Bir zamanlar üç kardeş birlikte dolambaçlı, ıssız bir yolda ilerliyorlarmış alacakaranlıkta. Bir süre sonra kardeşler geçilmesi çok tehlikeli bir nehre gelmiş. Sihir sanatında eğitimli olduklarından üç kardeş asalarını sallayıverip bir köprü yapmışlar. Ancak nehri geçmeye fırsat bulamadan yollarını kukuletalı birinin kestiğini görmüşler. Bu ölümmüş. Kardeşlerin onu aldattığını düşünmüş. Yolcular normalde nehirde boğulduğu için böyle düşünmüş. Ancak ölüm kurnazmış. Yaptıkları büyüden dolayı üç kardeşi tebrik eder gibi davranmış ve sadece yanından geçecek kadar zeki olana ödül vereceğini söylemiş. İçlerinde en yaşlıları, gelmiş geçmiş en güçlü asayı ödül olarak istemiş. Ölüm ona yakınlardaki yaşlı bir ağaçtan o tür bir asa yapmış. İkinci kardeşse ölümü daha da aşağılamaya karar verip mezardan sevdiklerinin cesetlerini diriltme gücünü istemiş. Ölüm ona nehirden bir taş verip isteğini yerine getirmiş. Son olarak ölüm üçüncü kardeşe dönmüş. Alçak gönüllü olan küçük kardeş, ölüm tarafından takip edilmeden oradan uzaklaşmasını sağlayacak olan bir şey istemiş. Ve sonuç olarak ölüm istemeye istemeye ona görünmezlik pelerinini vermiş. İlk kardeş uzak bir köye kadar gitmiş. Orada elindeki mürver asasını kullanarak bir zamanlar kavga ettiği bir büyücüyü öldürmüş. Mürver asanın ona verdiği güçten dolayı başı dönen kardeş, yenilmezliğiyle hava atmaya başlamış. Ancak o gece başka bir büyücü asayı çalmış ve onun boğazını keserek yanıldığını kanıtlamış. Ve böylece ölüm ilk kardeşi yanına almış. Bu arada ikinci kardeş memleketine dönmüş. Diriltme taşını almış ve elinde üç kez çevirmiş. Evlenmeyi düşündüğü ancak zamansız bir şekilde ölen kızın arzuladığı şekilde karşısında belirdiğini görmüş. Ancak kız kısa sürede üzgün ve donuk biri olmuş çünkü ölümlüler dünyasına ait değilmiş. Bu ümitsiz aşkından dolayı deliren ikinci kardeş kıza katılmak için kendi canına kıymış. Ve böylece ölüm ikinci kardeşi de almış. Üçüncü kardeşe gelince ölüm onu yıllarca arayıp durmuş fakat bir türlü bulamamış. Ancak yaşı çok ilerlediği bir dönemde küçük kardeş görünmezlik pelerini çıkarmış ve oğluna vermiş. Sonra ölümü eski bir dostu gibi selamlamış ve bu hayattan kendi şartlarıyla ayrılmış.
Hikaye böyle. Ölüm yadigarları.